Evet. <clears throat> Genel ekonomide büyüme katsayıları adıyla nasıl anlamlı oranlar teşkil ettiysek, işletme ekonomisinde de plan ve program öncesinde, planlama sürecinde, uygulama sürecinde, kontrol sürecinde bu oranlardan faydalanılmaktadır. Bu oranlardan bir tanesini hem işletme ekonomisinde hem makroekonomide kullanılan isim itibariyle böyle bir oran var. Genel bütçe içinde yatırım harcamaları nedir? Geçen derslerimizde söylemiştim ben size arkadaşlar. Kalkınma hamlesi hakkında bir fikir verebileceğini siz zaten benden duyduklarınızla çabucak anlayabilecek duruma geldiniz. İnsanlar genel bütçe içinde bu sene, geçen sene üretilmiş olan milli gelir rakamlarından o senenin, çocuklar lütfen, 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 o dönem içinde üretilmiş olan değerlerden, bak yine devam ediyorsunuz. Lütfenden sonra da devam ediyorsun oğlum. Susuyorsun ama hemen başlıyorsun. Bu kaçıncı uyarı? Evet. Yani bu şu demek mi acaba? Hoca tam konuşmaya başlayınca ben yeniden bir konuşma fırsatı bulurum. O sesin arasına başka bir sesi karıştırırım. Olmaz mı? Şimdi arkadaşlar, demek ki biz bir dönem içinde üretilen milli gelirin tamamını harcamayarak bir kısmını mütakip döneme, izleyen döneme aktarırsak buna tasarruf deriz demiştik. Bu tasarruflar, küçüklü büyüklü tasarruflar bankalar sisteminde birikirse bu havuzdan müteşebbisler gider para ister. Ben filanca yatırımı yapacağım, bana kredi verir misin der. Bankalar sistemi de ona para verir. O, o parayla iş gücünü, ham maddeyi, enerjiyi, efendim, bütün istihsal girdilerini birleştirir, bir üretken sistem meydana getirir. Sistemin sabit sermayesi olarak krediyle kurar, yanındaki öz sermaye ile ham madde, personel giderleri vesaire ödemeler için öz sermayesini işletme sermayesi olarak yanında tutar. İdeal oran yüzde elli ellidir diyeceğiz, birazdan göreceksiniz.
Bunlarla bir sistem kurar. Sistemi kurabilmesi için arkadaşlar mutlaka genel bütçe içinde bu tasarruflardan yatırım harcamalarına para ayırması gerekir. İnsan bu parasının bir kısmını ayırır. Ülkeler de ayırır, işletmeler de ayırır. Eğer bu oran büyükse arkadaşlar bilin ki o ülke hızla kalkınmaktadır, o işletme hızla kalkınmaktadır. Siz bunu yapmazsanız, dönem içinde ürettiklerinizi har vurup harman savurup da yerseniz, gelecek seneye yeni bir yatırımınız mevzu bahis olamaz. O zaman yüz birimlik bir milli gelir artışı veya yüz birimlik bir gelir varsa, işletme için söylüyorum, bu gelecek sene nasıl yüz yedi olsun ki? Siz küçük bir ekleme yaparsanız, küçük bir yatırım yaparsanız, siz çok sayıda işletme meydana getirirseniz geçen döneme nazaran bu dönem, mesela iki bin altıya nazaran iki bin yedide bunu tesis etmişseniz, seksen ikinci sayfayı lütfen hemen açın. Yatırımlar var orada, sabit sermaye, sabit sermaye yatırımları var. Yeni tesisler kurarsanız onlar sizin ülkenizi kalkındırır. İşte genel bütçeden yatırım harcamalarına para ayırmak bu demek. Başka arkadaşlar şöyle bir oran söz konusu olabilir. Hem Türkiye'de, genel ekonomide, milli ekonomilerde, makroekonomide, hem işletmelerde genel bütçe içinden eğitim harcamalarına para harcamak. Hepiniz bilirsiniz ki eğitim harcamaları kendiniz yetişme evresindesiniz. Yetişme aşamasındasınız. Yetişme safhasındasınız. Oradan bilirsiniz ki kendinize şu anda üretken değilsiniz sizler. Ama başkalarından daha iyi bir üretken vasıflarla donanmış iyi bir meslek sahibi kişiler olmak üzere şu anda mühendislik fakültesinde ders görüyorsunuz. Şu anda söz üreten, fikir üreten, hizmet üreten hocanız karşınızda konuşuyor. Siz pasif konumdasınız. Pasif konumdasınız ama benden daha az yoruluyor değilsiniz. Öğrenmek de bir gayrettir, bir zorlu bir süreçtir. Onun için ben arkadaşlarımı sus pus filan asla ayıplamadan söylüyorum bunu. Sadece sınıfta sessiz, sükunet içinde bir ortam daha kolay ders anlatmayı sağlar ama dinlemenin zaten ikaz ettiğim ve etmediğim bütün arkadaşlar için zor bir şey olduğunu biliyorum. Bir adamın cümlelerine yetişmeye çalışıyorsun.
O adam da kendi sözlerinin arkasında yeni cümleler üretmeye çalışıyor. Dipten alıyor alıyor vokabülerinden kelimeleri kompoze ediyor, birleştiriyor, anlamlı bir cümle haline getiriyor. Bildiklerine, bildikleriyle ve o kültürüyle, birikimiyle ve sizin mukabele eden bakışlarınızla ne yapıyor? Size göre bir takım sözler doğuyor. Ders anlatmak bu. Ben şimdi aktif, siz pasif gibi görünüyorsunuz. Sizinki de zorlu bir süreç ama pasif gibi görünüyorsunuz. Ama hiç değilse ben aktif ve pasif diye tasnif etmeyeyim. Sizin pasif konumda oluşunuzu bile aktif kabul edelim. Ortaya bir başka problem çıkıyor arkadaşlar. Ben bir şeyler üretiyorum ama siz bir şey üretmiyorsunuz. Peki siz bu konumunuzla birkaç sene sonra nasıl kişiler olmak için bu konumdasınız? Daha iyi üretken kişiler olmak üzere, fabrikalarda baş olmak üzere, mühendis olmak üzere, onları idare etmek üzere yetiştiriliyorsunuz. Şu halde eğitim böyle bir süreç. Şimdi sen buna para ayırıyorsun. Aileler yirmi küsur, yirmi üç, yirmi beş yaşına kadar para ayırıyor. Derler ki Batı'da on sekiz yaşından sonra sepet havası, kimse evladının anasına, sağına soluna bakmaz, gönderir. Ama bizde hayır, okuyacağım derse, henüz üretken değilse, master yaparsa, şu yaparsa aileler bütçenin ağzını açar, mütemadiyen kesenin ağzını açar. Onu hiç yüksünmeden, aklına da zerre kadar bir efendim <clears throat> aykırı düşünce gelmeden onu beslemeye devam eder. Ama nedir arkadaşlar? Bilir ki o aile reisi, anne baba, eğitim harcamalarına giden para bir gün mutlaka misli misli geri dönecektir. Şimdi işletme içinde de bu böyledir arkadaşlar. Hizmet içi eğitim diye eğitimler var. Ülke içinde böyledir, aile bütçesi içinde böyledir. Demek ki genel bütçe içinde eğitim harcamaları yine de ne olur? İstikbale uzanan ciddi bir efendim hamledir. Bir ciddi uzanıştır. İstikbali avucunun içine almaya gayret gösteren bir davranıştır. İlim de böyledir. Eğitim de böyledir. Eğitimi çok geniş olarak düşünün. Sadece üretime dönük bizim mühendislik ilimlerinde olduğu gibi eğitimleri düşünmeyin. Başka diğer eğitimler de nedir? Birdenbire eşya şeklinde üretmeseler bile bizi sosyal çevre olarak kuşatan, bizim moralimizi, bizim maneviyatımızı, bizim ruh sıhhatimizi, bizim akıl sıhhatimizi ayakta tutan nice kurum ve meslekler var.
E onlar da yaşayan, çalışan şu anda mühendislik fakültesi talebeler değil, o kurumlarda okuyan talebeler yetiştikleri zaman ne yapacaklar? Sizlere, bizlere lojistik destek birimleri olarak hizmet edecekler. Onların ürettikleri hizmet olacak. Sizin ürettikleriniz eşya olacak. Ama bir evresi, bir aşaması var ki bu işin eğitim. Bundan geçecek insanlar. Geçerse biz insanoğlunun öyle bir vasıfta olduğunu biliyoruz ki eğitildiği zaman, bilgilerle öğretildiği, donatıldığı zaman beyninden harikulade yeni sentezler ortaya koyabilen bir varlık ortaya çıkıyor. Bakın ben size bugün tahtada bir takım kolaylık aparatlarından bahsettim. Sizin her gün iş hayatında hayatınız aparat yapmakla geçecek çocuklar. Dünya onlardan haberdar olmayacak. Dünyada yepyeni buluşlar manasına gelmese bile siz işleri kolaylaştıran kolaylık tertibatları yapmakla makine mühendisleri ömrünüz geçecek. Bilmiyorum diyeniniz olmayacak arasınızda. Bir tek şey istiyorum, ekonomi dersinde de uygun düşüyor. Bu benim isteğim. Aman yaptığınız aparat, aferin budalası olmak için yapılmış aparat olmasın. Bir şeyden milyon tane yapacaksanız, o her biri için ayrı ayrı emek sarf edip, onu çizmek, markalamak, işaretlemekten daha kolay bir aparatla işinizi kolaylaştırıyorsanız, o aparatı yapın. Milyon mu bir tane mi? Onun ortada bir rakamı vardır. Biz ona başa baş noktası diyoruz. Başa baş noktası fabrika kurarken de lazım bu analiz, bu diyagram, kâra geçiş diyagramı, aparat yaparken de makine alırken de lazım. Eğitim harcamaları işte böyle. Eğitim harcamaları ile ilgili burada açıklayıcı sözler var. Ve bunları ben yaz, video ortamında dinlemenizi istiyorum. Geçen seneki kayıtlar var ve teknik eğitim harcamalarının eğitim bütçesi içinde doğrudan doğruya ürün üretmeye yönelik hizmet içi eğitim vesaire gibi veya sanat enstitüleri, teknik liseler, mühendislik fakülteleri gibi teknik eğitim harcamalarının diğer eğitim harcamalarının önüne bazen geçtiğini, çünkü çabucak bir bolluk, bir bereket, bir ürün bolluğu, bir zenginlik getirdiği düşüncesiyle bazen öne geçtiğini söylemek mümkündür.
Geriye dönüşü kısa vadeli olan bir yatırımdır diye anlatıyoruz. Endüstrileşme sürecini hızlandıran bir yatırımdır diye anlatıyoruz. Okuma yazma seferberliği içinde sadece ilkokul seviyesinde insanların eğitimini tutarak da bir eğitim harcaması yapılabilir ama bu ondan daha üstün bir yatırım harcamasıdır diyoruz. Bakın perdede görüyorsunuz bu ifadeleri. Sanayileşme sonucu olarak maddi kazanç ve refahın süratle yükselmesi ve yatırımın çabuk geriye dönüşünü sağlayan yatırımlardır teknik. Ama teknik ve yatırım harcamaları arkadaşlar bir normal lise kurmaya nazaran bir sanat enstitüsü kurmak daha zor. Çünkü birçok tezgah alacaksınız. Torna tezgahı vesaire alacaksınız. Gelişen ülkelerde bu oran arttırılmaya çalışılıyor. Mühendis sayısı bölü işçilerin sayısı, bunları hep not okuma malzemesidir okuyun. Yüksek tahsilli sayısı, orta tahsilli sayısı ne kadar çoksa o kadar iyidir. Bunun da açıklamalarını okuyun. Oranlar var. İlkokul tahsilli sayısını orta tahsilli insan sayısına bölmek bir oran gibi böyle arkadaşlar.